Hazreti İbrahim'in ateşe atılması, hapse atılması, zulüm görmesi anlamında kullanılan mecazi bir anlatımdır. Kur'an'da, kavminin önde gelenlerinin Hazreti İbrahim'e tuzak kurmaları anlatılırken, onu yakın dedikleri geçer. Ayetin bu ifadesi, klasik tefsirlerde, ateşe atılmak olarak yorumlanır. Ancak, ayetin devamındaki, ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet ol ifadesi, ateş kelimesinin açık anlamında değil, müteşabih yani mecazi anlamda kullanıldığını göstermektedir. Zira, Hazreti İbrahim'in ateşten hiçbir zarar görmeden sağ olarak kurtulması, dahası kurtulsa dahi kendisini ateşe atan müşriklerin bunu görüp yaşamasına izin vermesi sebepler dahilinde mümkün değildir. Dünya bir imtihan yeri olduğu için, peygamberlerin mucizeleri dahi, insanların ister istemez iman etmeye mecbur kalacakları, fizik kurallarının ortadan kalkacağı bir şekilde olmaz. Dini ve tarihi kaynaklarda geçen, Hazreti İbrahim'in devrin zorba hükümdarı tarafından hapse atıldığı bilgisi de, ayetteki ateş ifadesinin hapis, zulüm ve eziyet anlamında kullanıldığını açıkça göstermektedir. Ünlü müfessirlerden Mekatil bin Süleyman, Bakara suresinin iki yüz elli sekizinci ayetini açıklarken, dönemin zorba hükümdarının Hazreti İbrahim'i hapsettiğini söyler. İbrahim putları kırınca Nemrut onu hapse attı. İbn Sa'd, Begavi ve Selebi gibi ünlü alimler de aynı bilgiyi aktarırlar. Musevi kaynağı Pirki'de Rabbi Eliezer'de, Hazreti İbrahim'in on yıl hapiste kaldığı, bunun yedi yılını Budri'de, yani Van'da geçirdiği belirtilir. İkinci yargılama, İbrahim'in on yıl hapse atıldığı zamandı, yedi yıl Budri'de Van'da.